Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni ve bu araçta büyük ihtimalle son videom. Eğer bunu paylaşmış olursam son videom olacak. Çünkü aracı satmaya götürüyorum Ankara'ya. Normalde arkadaş buraya gelecekti. Şu kamerayı bir ayarlayayım arkadaşlar önce. Devam edelim. Kemerimizi de takalım. Normalde tabii ki alıcı buraya gelecekti ama ben dedim ki gelme. Ankara'dan gelecekmiş. Benim işim var orada. Halledeyim. Ondan sonra da e, satışı yapalım dedim. Sonra sen de beni bırak. O da tamam dedi. Satılırsa satılır, satılmazsa satılmaz kafasındayım. Aslında arabam uygun fiyata vereceğim. yüz otuz dokuza kadar indim. Ee, amaç birazcık da şey, hani sürekli takipçilerden ya arabayı değiştirmiyor musun abi? Hani bu görüntü bakımından bu araba benim ne kadar çok işimi görse de, ne kadar çok böyle özelliği dolu. Mesela tipi ne kadar kötü olursa olsun arabada istediğiniz her özellik var. Dijital klimasından tutun elektrikli koltuğuna kadar, işte Bluetooth'undan C D çalarına. Araba sorunsuz ve az yakan da bir araç. Ona rağmen hani yine takipçileri kırmak istemiyorum. O yüzden arabayı satılığa koydum. Satılırsa e, böyle tipi güzel ama cebi birazcık okşayan bir araç alacağım. Chevrolet Cruze bir dört Turbo. Yine benim hayran olduğum bir araba. Daha önceden aldığım, kullandığım ama hava yastıkları açık çıktığı için geri sattığım bir araba. Tabii söyleyerek sattığım bir araba. Eski videolarımda var. Ee, haricinde ne var başka? Opel Astra bir dört Turbo ya da Focus üç. Yani bunlar benim baktığım kadarıyla iç aksamı yakışıklı, güzel olan araçlar. Yeni nesil araçlar. Bakalım bunlardan almaya çalışacağız. Şuradan gidiş mi? Şimdi şuradan çıkalım. Buralar hep karışmış ya. Buraya yol yapılacak da ne zaman açılacak onu bekliyoruz işte.
<clears throat> Dediğim gibi bu arada ne kadar çok mesaj geliyor ya. elli tane kargo dağıtılacak. Bu arada Trendyol'dan bir combo yaptım. Ne var ne yok aldım. Puan geldiydi bana. Onlar da bayağı bir böyle kargosu tane tane geldiği için kargo manyağı olduk yani. Konu dağıldı. Çok dağıldı çünkü yoldan falan çıktık. Şimdi e, söylediklerime gireyim. Kuruz, yani takipçilerin isteği doğrultusunda böyle yakışıklı bir araç almaya çalışacağım. Hani e, üzerine biraz para koyacağım. Tabii biraz derken bayağı koymak zorunda kalacağım. Maalesef ki. E, değiştireceğim arabayı. İnşallah tabii olursa. Araçtan dediğim gibi çok memnunum. Yakıtı falan çok iyi. Ha, Ankara'da niye verdiğimi söyleyeyim, söyleyeyim ben size. Şimdi arabada ufak bir sorun var. Ben sorunun neyden olduğunu biliyorum. Ee, arabada diyor ki benzinde su var arızası. Bunu da internette kolay kolay hiçbir yerde bulamazsınız. Ee, bu araçlara özgü bir şey. Kadranda bir sıkıntı çıkartıyor. Elektronik. Ee, bunun da basit bir çözüm var. Oto elektronikçi, iyi bir elektronikçi bu işi bilen. Ee, çok basit bir şekilde hallediyor yani. Ee, onu yaptıracağım. Ondan sonra vereceğim. Şimdi bu adama ben bunu ne kadar anlatırsam anlatayım anlamaz, işkillenir yani, kafasına bir şüphe kalır ama ben arabada sorun olmadığını biliyorum. Ee, çözülürse zaten orada çözülecek, çözülmezse arabayı zaten almaz. Arabaya son bir iki gün önce çıktı. Ben de bu e, Ankara'da bu işlerden çok iyi anlayan bir Ford servisi var. Onunla görüştüm. Onlar da sorunun bu olduğunu, gelince çözeceklerini söylediler. So, önemli bir sorun olmadığını, tamamen kadranla alakalı bir şey olduğunu, ee, hani arabayı normal sürmeye devam edebileceğimi söyledikleri için hani iki haftadır bu sorun yapıyor. İki haftadır müsait olduğumda giderim diyorum. Öyle her deyin, ha, her, ha deyince gidemiyorsun Ankara'ya eskisi gibi. Öyle her baba yiğidin harcı değil yani yakıt fiyatlarından dolayı. <clears throat> Şöyle devam ki şaşmaza gideceğim. Sorunu hallettireceğim. Sonra arabaya adam orada bakar, bak hala kargo geliyor Allah. Adam orada kargoyu şey aracıya baktıracak. Beğenirse alacak ya. Bence beğenmeme şansı yok ama yani bazen sıkıntılar oluyor. Ufak bir soluk moluk var. Daha sıfır araba almıyorsun sonuçta, iki bin beş model araba. İnşallah satılsın bakalım.
Oraya arabayı da ben arkadaşımdan almıştım ve neyse kırmızı ışık yanıyormuş, görmedik. Çok memnun olduğum bir araba. Yani uzun süre kullandığı bir araç. Sağ olsun çok bakmıştı arabaya. Ee, hem satacaktı, sıkışmıştı bir ara. Ee, mecburen hani böyle borçlarını kapatmak için. Ee, o yabancıya gitmesini istedi. İstemedi. Ben de hani e, yine yabancıya gitmesin aynı düşünceyle aracımı sattım, bunu aldım o dönem. Hani gerçekten de memnun olduğum bir araba ama dışarıdan bakan bir insan anlatması zor yani, kilometresi yükseldi. iki yüz yetmiş dört bin yaptık şimdi. Şimdi Ankara'ya gidince insanlara bunu anlatması zor oluyor. Gerçi bu kilometre bu yaşta da normal yani. Hani sonuçta bu araba iki bin on beş model değil, iki bin beş model bir araba. Yılda on beş bin kilometre bile koysan normal yani. Yaz geldi bu arada ya. Hava sıcaklığı bayağı arttı. Şuradan çıkalım artık. Uzun yol videosu değil bu. Biraz durumu anlatacağım. Ondan sonra videoyu kapatırım. Hani e, aklıma takılan şeylere, bu arabayla ilgili söylenecek şeyler varsa onları söylerim. Sonra kapatırız. Bak. O kadar zamandır yol verdim. Geçmiyor, geçmiyor. Tam arabalar çıkarken geçiyor işte. Kazalar böyle oluyor. Ta ışıkta böyle hızlanacak gibi yaptı. Hemen sağa çektim. Geçmedi, geçmedi de tam böyle kavşağa gelirken geçiyor. Kırıkkale'de bu ara komple asfaltlanıyor yani. Asfaltı var ama yenileniyor yani. Aşırı büyük bir çalışma yapıyorlar. Seçim yaklaştığı için. <laughs> Her zaman böyle yani bu ülke. İnsanımız neyse boşver. Ne yönde konuşsak başka yöne çekiliyor. Hiç gerek, gerek yok. Baktım bu arada iki tane üç tane araba var. İkisi Cruze. Bu Cruze'un biri L P G'li, biri de benzinli. Benzinli olan çok temiz. Yani diğeri de temiz ama benzinli olan çok temiz böyle. Hatasız boyası, kilometre de altmış beş binde daha. Ama işte benzinde yani aldığım Kütahya'da ile Kütahya'dan buraya getirmek bile yani neredeyse baksam bin lira koy üstüne yani. O derece yakıt farkı olur benzinle L P G arasında. Şu an çok fazla yani. İki katı fiyat farkı var. O nedenle biraz kararsızım. Bakalım araç satılsın da Ondan sonrasına bakacağız inşallah. Piyasa hala durgun, hala sıkıntılı yani. Ee, bu bir sene önceki piyasa yok. Kolay kolay bir araba satılmıyor. İlanlar süresi doluyor, kalkıyor yani. Şu arabayı şimdi sürüyorum, daha çok hoşuma gidiyor ya. Öyle de bir sıkıntı var. Sürüyorum öyle, verdiği keyif, yol tutuşu olsun, çekişi. Şimdi bir de arabayı gıpıçır yıkadım. Ya iyice bir hoşuma gitmeye başladı. Hani insan satarken üzülüyor yani açıkçası. Ama yapacak bir şey yok. Bu arabaya hep pis bindim. Önem vermedim pek. O yüzden gözüme çok güzel gelmiyordu ama şu an çok güzel bir yıkayınca araba böyle çok hoş durdu bana. Şuradan çıkalım. Yaşayan tarafına geldik bakalım. <clears throat> Şu yeşili de kaçırmayalım. Aa. Tüh. Ya arkadaş sarı böyle yerlerde önce yanıp sönmeli olması lazım ya. Gaza basıyoruz o kadar. Devam. İnşallah bir dahaki işi. Aynı kırmızıya yakalanmayız. <clears throat> Boğazım gıcıklandı ya sabahtan beri. Hızlı hızlı iş yaptığım için kuruduk biraz. Arkadaşlar video buraya kadardı. Yani aklıma gelen farklı bir şey yok. Videoyu burada kapatıyorum o yüzden. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir otovlogla karşınızdayım. Bugün videomun konusu kısa olacak. Yine uzun yoldayım. Ankara'dan Kırıkkale'ye dönüyorum. Çevre yolundayım, böyle güzel bir yol. Ee, ben arabayı satmaya gelmiştim. Ankara'ya başımıza gelmeyen olay kalmadı. Şimdi başaramadan geri dönüyoruz. Arabayı satmak için şöyle hız sabitleyici alayım da biraz rahat kullanalım. Arabayı satmak için Ankara'ya geldim. Neden Ankara'ya geldim adam gelmedi dersenize. Ya şu öndeki Hyundai de var ya, sürekli birinin önüne geçiyor. Sürekli geçiyor, yavaşlıyor. Gıcık etti beni sabahtan beri. <clears throat> Benim arabada ufak bir kadranda sorun vardı. Benim bildiğim bir problem ama şimdi arada araçta diyor ki benzinde su var uyarısı çıkartıyordu kadranda. Bu da hani alacak adamın işgel, işkillenmesine sebep olur diye bunu Ankara'da e, yapan bir yer olduğu için hani adam da gelecek kişi de Ankara'daydı. Ben de dedim ki sen dedim bekle dedim. Ben dedim Ankara'ya geleceğim, işim var zaten dedim, onu yaptırayım. Sonra sorun da söyledim, böyle böyle bir şey var. Şimdi ben yaptırmazdan söylersem sen inanmazsın dedim. Tamam dedi abi, iyi olur dedi. Yaptırmaya gittim ama çocuk bayağı, bayağı benim gibi çok tez canlı çıktı. Böyle aşırı heyecanlı. Ya abi dedi iki saatlik izin aldım falan dedi. Ha bir yandan da haklı, patronu iki saatten geç gelirsen işe gelme bir daha falan demiş. Bir çocuk demeyeceğim de çok da canımı sıktı gerçi de. Bana çok zarar verdi. İki dakikada bir arayıp abi geç kaldım, abi geç kaldım. Abi lütfen gel, hızlı gel diye diye. Yani bu çocuk nasıl Kırıkkale'den araba alacakmış onu da bilmiyorum da. Ee, acayip bir baskı yaptı. Her neyse hızlı hızlı geldik, İnşallah radara girmemişizdir falan. O attığı konuma geldik. Attığı konum da şaşmazda tam yolun ortasında bir yerde e, kalıyor. Ay şimdi ilerlesem şaşmazda da öyle bir şey ki Ankara'da böyle bir kaçırdım mı bayağı bir dolanıyorsun falan filan. Hani trafikte, caddede bir sapağı kaçırmayayım diye attığı konumun tam ucuna geldim. Konumda beklerken tam dedim ki kardeşim attığın konum dedim <clears throat> sıkıntılı bir yer. Ee, dedim ki burada bir hani seni görmüyorum falan derken pat araba çarptı. Meğersem arka sokağındaymış falan. Ee, araba çarptı. Araba maalesef e, ufak çaplı bir hasar aldı. Fazla büyük değil. Daha önceden boyanmış yerinden Allah'tan. Ee, ama şerefsiz hem beni acele ettirdi. Kusura bakmayın, sinirleniyorum. Alelacele gittik. Hem Ee, orada onun say attığı konum say yerinde bana arabaya vurdular durduğumuz yerde. Vuran kişi Allah'tan arabayı da biraz düzeltti de hani o da tamponcuymuş Allah'tan. Çamurlukla tampon biraz hasar aldıydı. Kalanını ben yaptıracağım artık. Ee, gittik orada adam tam yedi bin lira para kesmeye çalıştı. Ufacık şeylere. Ondan sonra işte orada biraz hani dedim ki vicdanına kal falan filan. Sonradan iki bin lira daha çıktı. Yine de dedim ki kardeşim sağ ol dedim. İşimize baktık. Araba satmaya diye gittik. Kısacası üç bin lira falan bir zarar edip geri döndük. Tabii yaktığımız yakıt, basarak geldiğimiz, yani sırf bir de e, benzinde kullandım aracı falan, bayağı bir bayağı benzin zulan vardı. Benzin de kuruttu. Şuraya bakarsak.
Vallahi bayağı bir canım sıkıldı geldi de tam böyle canım sıkılıyordu. Sonra dedim ki ulan bunda bir hayır vardır. Kısacası bu videoda birazcık da size benim takipçilere kızdığım bir nokta olacak. Aşırı baskı geliyordu ee, araç değiştirmemle ilgili. Bir daha bana kimse araç değiştirmeyle ilgili bir şey söylemesin kardeşim. İzliyorsanız bu şekilde izleyin. Ben araç yani takipçilerin isteğini kırmayayım, kırmayayım, kırmayayım diye çok böyle kendimi kastım, kastım, kastım. Kredi çekmeye karar verdim ki arabayı yükselteyim. Ee, arabayı yükselteceğiz, kredi çekeceğiz ama bak ben biraz inançlı bir insanım kardeşim. Yani böyle e, kredi falan hani her çekerken aşırı huzursuz oluyorum. Böyle sıkıntılara giriyorum ve kesin bir yerden de çıkıyor yani benden cezası. Kredi çekmeye diye gittik, niyetlendik. İçimde huzursuzlukla arabayı yükselteceğiz diye. Başımıza gelmeyen kalmadı. Ben de dedim ki ya bunda bir ders vardır ya. Allah hani bir ders verdi. Bu benim için sevindirici bir şey. Çok daha büyük günahdan kurtulmuş olduk en azından. Dedik ve kendimizi öyle ferahlattık, öyle üzülmedik de fazla. Hani yaptığımız çabalar falan boşa gitmesini falan üzülme. İlandan da kaldırdım arabayı sinirlenip. Kısacası bu arabaya bineceğim. Zaten artık teknoloji P O V videosu karışık atıyorum. Yani otovlog videosu. Ee, ya aracın göğsünü de seviverin ya. Araçta yok yok. Ben seviyorum arabamı artık. Siz de sevmeye bakın diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hani bu şekilde devam. Öyle kamerayı, tripod falan kurmadım. Böyle şimdi dönüyorum. Bir gün kaldım Ankara'da. Ee, içimi dökeyim diye şöyle bir açtım. Son bir de güncel durumu atayım dedim. Bu videoyu belki diğer videoyla birleştirir atarım. Artık Allah ne verdiyse ikisini birleştirir atarım. Birazdan Kırıkkale tarafına gireceğiz. Yanlış girmedik inşallah ya, dalgınlığına konuşacağız diye. Yok, yanlış girmedik. Yakıtı da otomatiğe alalım da. Benim söyleyeceğim başka bir şey var. Araba bakımlı bir araba. Yani dediğim gibi sevdiğim bir araba, kullanıyorum. Uzun yıllarda beni götürecek bir araba olduğuna eminim. Motoru falan çok iyi. Usta en azından ustalarına falan baktılar. Usta arabanın motorunu falan çok beğendi. Hani boştan yere kendimi zarara sokmayacağım. Geniş bir araba, sedan. Bagajı geniş. Benim tam işimi gören bir araba. Yapacak bir şey yok.
Videoda söyleyeceklerim buraya kadar arkadaşlar. Diğer videoyla birleştirmeye karar verdim. Hani çok uzun tutmayacağım. Diğer videoyla ortaklaşa izlenir. Hava da zaten şu an tam çekim havası değil. Çok böyle e, kasvetli bir hava var. Video karanlık çıkıyor. Bu nedenle videoyu burada sonlandırıyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.